Adem, Havva ve Ağaç. Serinin son videosu olacak arkadaşlar. Buraya başlarken hatırlarsanız Adem ve Havva'nın cennette yaratılmış oldukları, cennet nimetlerinden diledikleri gibi yiyip içecekleri, orada istediği kadar kalabilecekleri, barınabilecekleri kendisine, kendilerine Allah tarafından söylenmişti. Ama şu ağaca yaklaşmayın diye de bir uyarı vardı. Uyarının ardından da yoksa zalimlerden olursunuz ifadesi vardı. Ağaç mutlak manada bir yasak değil, bir uyarı anlamını taşıyor. Çünkü net ve çok keskin bir yasak olsa Allah'ın sınırını hiç kimse geçemeyeceği için geçemezlerdi. Ama o ağaçla birlikte Adem aslında cennetten kovulmuş olmadı, halifelik yapacağı bir yeryüzüne inmiş oldu. Buraya kadar her şey normal. Sonraki videomuzda ağacın bir hikmet ağacı olduğundan, aslında cennette ne kadar kaldıklarını bilemediğimizden, belki yüz yıl, belki milyonlarca yıl kaldılar. Ancak eninde sonunda o yaklaşmayın emrine rağmen o ağaca doğru bir meyil başladı ve o ağaç bir portal görevi görerek Adem ve Havva'yı adeta dünyaya ışınladı. Bu videoda da o ağacın en son bahsedeceğimiz özelliğinden, yani bir şecere özelliğinden bahsetmiş olacağız.
Şecere, ağaç, Kur'an-ı Kerim'in anlatımıyla yaklaşma denilen yer. Ama biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim hiçbir kelimeyi rastgele seçmiyor. Orada kullanılan her kelime Allah'ın sonsuz ilmi ve sonsuz kelamıyla sadece bizden önceki çağlara değil, bizden sonraki çağlara da hitap edecek şekilde seçiliyor. Yani biz uzay çağına geldiğimizde ağacı veya benzer organizmaları niçin kullanacağımızı şu anda çok da kestiremiyoruz. Teknolojimiz öyle hızlı ilerliyor ki Peygamberimiz zamanında miraca çıkarken Burak denilen atın ilerleyen zamanda bir ışınlanma aygıtı olup olmayacağını bilmediğimiz gibi. Dolayısıyla bu ağacın portal olma özelliğinden bahsetmiştik.
Şecere kelimesi Arapçadan Türkçe'ye de aslında soy olarak geçti. Hem ağaç hem de soy. Tarih kitaplarında Türklerin boylarını, soylarını anlatırken o meşhur ağaç kullanıldı. Ve yine soy ağacımız kelimesi de aslında buradan geliyor. Demek ki burada ağaç sadece bir ağaç değil, aynı zamanda bir mensubiyet, bir nesep, bir köklenme ve genetik aktarımlarımızın, arketipsel aktarımlarımızın, soy aktarımlarımızın, bilinçaltı aktarımlarımızın, karma aktarımlarımızın hepsinin geldiği yer.
Ve o ağaç şu anda cennette aktif bir şekilde işlevine devam ediyor. Yani portal görevine.
Sadece Adem ve sadece Havva değil. Adem ve Havvalar o ağaca yaklaşmaya devam ediyorlar. Yaklaştıklarında ise kudret yolculuğundan hikmet yolculuğuna bir şecereye tutunarak, bir soya tutunarak dünyaya ışınlanıyorlar. Dünyaya geldiklerinde de bir katalogdan seçer gibi hangi çağa, hangi ülkeye gelmek istiyorlarsa oraya geliyorlar.
Böylece serinin sonuna gelmiş olduk. Adem ve Havva cennetten kovulmadı. Cennetten indirildi sadece. Aslında Adem kendi hükümranlığını kuracağı, kendi hilafetini ilan edeceği, kendi mülküne inmiş oldu. İblis ise kovuldu ve birbirinize düşman olarak ininiz ayetindeki, evet burada bir düşmanlık hikayesi başlamış oldu. Adem'in duasındaki biz nefsimize zulmedenlerden olduk. Merhamet etmezsen biz hüsran içinde oluruz duası ya da tevbesi bizi tekrar kurtaracak olan şey. Yaptığımız her şeyde defalarca hata yapacağız. Defalarca, yani kusursuz olamayacağız. Kusursuz varlıklar olmadığımızı bilelim. Hiç hatasız gidemeyeceğiz. Onun yanına giderken hatalarımızla ve hatalarımıza karşı da hem saygılı hem affedici hem de onun merhametini celbederek gideceğiz. Ne hatanın kibrine düşeceğiz, ne hatam affedilmez diyeceğiz, ne de hatalara karşı, yanlışlara karşı böyle serkeş bir tavır içerisinde, bohem bir tavır içinde olacağız. Hepsinin arasında güzel bir yerde, nedametle ve tatlı bir pişmanlıkla görüşmek üzere.